Havuçlu gözleme 4 adet. Pişirme süresi orta ateşte 10 dakika. Malzemeler: Hamuru için 3 su bardağı un, 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz. İç harcı için 1 yemek kaşığı tereyağı, 5 adet orta boy rendelenmiş havuç, 4 yemek kaşığı ince çekilmiş ceviz içi, 4 yemek kaşığı toz şeker. Pişirmek için 4 yemek kaşığı ayçiçek yağı. Pişirme önerisi: Arzuya göre gözlemelerin içine 1 yemek kaşığı kadar kaymak ekleyebilirsiniz. Hazırlanışı: Gözlemenin iç harcını hazırlamak için orta boy bir tavaya 1 yemek kaşığı tereyağını koyup eritin. Yağın içine rendelenmiş 5 adet orta boy havucu koyup orta ateşte yaklaşık 7-8 dakika soteleyin. Sote havuçları ocaktan alıp soğumaya bırakın. Hamuru hazırlamak için oval bir kabın içine 3 su bardağı unu, 1 su bardağı suyu ve 1 tatlı kaşığı tuzu koyup bütün malzemeyi yoğurun ve orta sertlikte bir hamur elde edin. Hamuru kaptan çıkarıp tezgahın üzerine alın. Tekrar avucunuzun içiyle iyice yoğurarak su ve unu birbiriyle özleşmelerini sağlayın. Hamuru 4 eşit parçaya bölün ve her birini yuvarlayarak top haline getirin. Hamurları yaklaşık 10 dakika dinlendirin. Dinlendirdiğiniz hamurları bir merdane veya oklava yardımı ile her biri 35 cm çapında olacak şekilde açın. Sotelenmiş havuçları kenarlarda boşluk bırakarak açtığınız hamurun orta kısmına yayın. Üzerine birer yemek kaşığı ince çekilmiş ceviz içini ve toz şekeri serpin. Hamurun diğer yarısını harçlı kısmın üzerine kapatın. Elinizle kenarlarına bastırarak yapışmasını sağlayın. Kenar kısımlarını bir bıçak yardımıyla düzeltin. Aynı işlemi tekrarlayarak diğer gözlemeleri de hazırlayın. Her bir gözleme için 1 yemek kaşığı ayçiçek yağını teflon bir tavada kızdırın. Gözlemeleri arkalı önlü ters çevirerek renk alana kadar kızartın. Fazla yağını bırakması için kağıt havlu serili bir tabağa çıkartın ve 1-2 dakika bekledikten sonra ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.